Hepinize tekrardan merhaba gençler, beyler ve bayanlar. Raptor Gaming'in yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün pek de mutlu değiliz. Bugün podcast çekme niyetim yoktu aslında kafamda. San Andreas'ın yeni bölümünü yayınlarım diye düşünüyordum. Ama ve lakin gündem çok karmaşıklaştı. Çok bir anda çalkantılı hale gelmeye başlayınca dedim ben de bununla alakalı bir video çekmeliyim. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Bu işin içinde olmadığım için, ki zaten benim etimle budumla arası ayrı bir mesele de. Olsa da yani etim budum da olsa böyle işlere bulaşmayacağımı bildiğim için çok mutluyum öncelikle. Konuşacak çok konu var. Dilerseniz uzatmadan hemen konulara geçelim. Şimdi biliyorsunuz gündemi çokça çalkalandıran bir konu var efendim. Twitch'teki bit olayı biliyorsunuz. Temiz bir Twitch hashtag ile açılan ve insanların dolandırılıp yayıncılar üzerinden kara para akladığı bir sistem. Olayı bilmeyenler için ben hemen en baştan bir özet geçeyim. Bir grup var ve bu grup nereden geldiği belli olmayan bitleri, yani şöyle diyeyim aslında, bu grup yurt dışında veya yurt dışında fark etmeksizin birçok kredi kartını patlatıyor ve bu patlattığı kredi kartlarından da çaldıkları paralarla bit satın alıyor ve bunları da aklamanın yolu olarak Twitch'in o bit sistemini kullanıyor. Bit sistemini bilmeyenler için şöyle ufak bir bahsedeyim bit sisteminden. Siz gerçek kredi kartınızla Twitch'te bit dediğimiz bir para birimi var. Onu alıyorsunuz ve yayıncıya onu atıp yayıncının o biti paraya çevirip gelir kazanmasını sağlıyorsunuz. Kısaca bu bit mantığı. Donate mantığının biraz daha Twitch'sel şekli, yani Twitch'teki para birimi olan şekli diyebiliriz bit için. Nasıl oluyor? İşte dediğim gibi yurt dışından yurt içinden fark etmeksizin birçok kredi kartı, çalıntı kredi kartlarıyla insanlar büyük yayıncılara gidiyorlar ve diyorlar ki sen sürekli yayın yapman karşılığında biz sana yüklü miktarda bit atacağız. İşte atıyorum X kişisine yüklü miktarda mesela diyelim 100 bin, 100 bin çok abartı olur. 12 bin bit atıyor yayın başı. Örnek veriyorum yani. 12 bin, 12 bin, 12 bin bit ata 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 diyor ki sen bunu paraya çevireceksin tekrar sana attığımı ve onun bana işte kar olarak %80'ini, %70'ini bana vereceksin. %20'si, %30'u sende kalacak gibi mantık olarak düşünebilirsiniz. Böylece çalıntı kredi kartlarından çalınan para da aklanmış oluyor. Kara para aklama yani kısacası.
Böyle listede olmasına çok şaşırdım. Birkaç isim var. Gerçekten sevdiğim isimler var. Çok üzüldüm gerçekten listede görünce. Bütün olaylar Twitch'in leaklenmesiyle başladı. Hatırlarsınız Twitch hacklenmişti bir ara. Database'ler, veriler, Twitch'in kendi ana segmentteki bütün verileri hacklendi. Ve böylelikle çok yüksek bir boyutta database çıktı bildiğim kadarıyla. Ve bu database'ten sonra leaklenen verilerde işte yayıncıların kazandığı paralar ve bitler ortaya çıktı. Bir yıllık, işte 3 yıllık mı, bir yıllık mı, bir aylık mı bilmiyorum. O leaklerden şey yapan hayranlar, incelemeye başlayan hayranlar böyle bir garipliği sezdiler. Ve olay da buralara kadar geldi. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Kara para aklama çok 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 ayrı bir şey. Çok çok ayrı bir mevzu. Bildiğiniz yasa dışı bir suç arkadaşlar bu. Hem de çok çok büyük bir suç özellikle. Ve ben olayları Jahrein'den öğrendim. Jahrein artık nasıl telaffuz ediliyorsa bilmiyorum. Ahmet abiden öğrendim. Bu işin peşini bırakmadığını görmek beni sevindirdi gerçekten. Ahmet abiyi sevmem. Sevmememin bir tabii ki de nedeni var. Hani çok sivri dilli olması, çok konuşması ama bunu yapması da işte böyle yerlerde güzel oluyor. O yüzden Ahmet abiyi sonuna kadar destekliyorum. Ne kadar takipçisi olmasam, ne kadar takip etmesem de, ne kadar insan olarak tanımasam da, yani şu an sevmiyorum diyorum ama insan olarak tanısam belki çok seveceğim, yani bilmiyorum. Ne kadar tanımasam da haksız kazanca boyun eğmediği için öncelikle Ahmet abiyi buradan tebrik ediyorum. Aynı şekilde müzisyen Ferit, BBL ekibi de ilgileniyor. Bu şeye destek çıkıyor. Çok şaşırdığım isimler var. Ben burada söylemiyorum. Çünkü dava edilme mevzusu falan var galiba. Biraz araştırdım kısaca olayı. Listede olduğuna çok çok şaşırdığım isimler var. Yani çok üzüldüğüm aslında isimler var. Hani gerçekten böyle bir şey yapmasını tahmin bile etmediğim, böyle bir şey yapmasıyla adının duyulacağını aklımın ucundan geçmeyen isimler var. Ve gerçekten çok üzüldüm. Hani bütün samimiyetimle çok üzüldüm. Yani bilmiyorum. Gerçekten verdiğimiz değerler, verdiğimiz sevgi, verdiğimiz donate'ler. Ya donate de bir kenara bırakın. Para bir yere kadardır. Verdiğimiz sevgi ve gösterdiğimiz ilgi alaka. Hani ben size her videonun sonunda diyorum ya, hani gösterdiğiniz ilgi ve alaka için teşekkür ederim. Ben kimseden para mara falan beklemiyorum. Yani ileride de Katıl butonu açılırsa YouTube'da yani bir tek oradan gelir sağlarım. Benim para pek umurumda değil açık söyleyeyim. Ya tabii ki de bu işi şirketleştirmeye başladığınız zaman para umurunuzda olmaya başlıyor. Çünkü bunu gerçekten gündelik bir işiniz haline getiriyorsunuz ve bu çok önemli bir şey. Şu an böyle diyorum. İleride bu fikrim değişebilir ama kesinlikle böyle bir şey yapmayacağımı bilmenizi isterim. Yapmam yani. Olaylarla herhangi bir alakam yok. Sadece ben biraz gelecek hakkında da konuşuyorum. Dediğim gibi çok çok üzüldüm. Listede yer alan bütün yayıncılar, yani bazıları haberimiz yoktu böyle yani kara para aklandığından diyor, bazıları gerçekten işte milletin lüks villada falan <laughs> yaşamasını kıskandım ben de yaptım diyen var. Yani inanılmaz şeyler var. Twitter'da zaten küçük bir araştırmayla bulabilirsiniz veya Google'da. Ki YouTube'da binlerce videosu çekildi. Bu onlardan sadece bir tanesi. Yani üzgünüm böyle bir olayla karşınıza çıktığım video çektiğim için ama çekmek zorunda hissettim kendimi. Çünkü dediğim gibi listede çok çok sevdiğim isimler var. Kötü oldu. Twitch tarihini çok lekeleyecek bir şey oldu. Twitch'i şu andan itibaren ben açık söyleyeyim. Bu olaylar de düzelmeyecek belli ki. Twitch'in de bir şey yapacağı, yani ben yapacağını beklemiyorum açıkçası. Çünkü bu kadar olay oldu. Twitch hala sessiz. Sırf 2-3 dolar cukkalayacağız diye koskocaman bir şirket sessiz kalıyor şu anda. Çok büyük konular. Çok üzerine tartışılacak, üzerine konuşulması gereken konular. Biz susuyoruz. Sırf dava edilme korkusu yüzünden. Yapacak bir şey yok. İşte birisi yayında açıyor ağlıyor. Öbürü gerçekten itiraf ediyor soğukkanlılığıyla. İlginç ilginç olaylar var. Böyle. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi böyle bir konuyla karşınıza çıkmak gerçekten hiç istemezdim. Ve ha şunu söylüyordum. YouTube'da biliyorsunuz benim altta açıklamalar kısmında Twitch ile Discord adresim yer alıyor. Oradan Twitch'e tamamen kaldırmayı şu an doğru buluyorum. Ve Twitch hesabımı tamamen kapatıyorum. Yayınlara YouTube'dan devam edeceğiz. Zaten oyun yayını yapıyorduk. En olmadı sohbet yayınlarında çok farklı bir YouTube'da telif muhabbeti var biliyorsunuz. Gerçi her platformda var ya, biraz daha esnekler. YouTube'da oyun yayınlarına devam edeceğim. Başka bir platformda da şu an platform araştırıyorum biraz. O platformda da sohbet yayınları yapacağım. YouTube zaten ana odağım olacak her zaman. Sohbet yayınlarını kafam estiği zaman, oyun yayınlarını genelde YouTube'un normal hani video sisteminde devam edeceğim. Bunu söyleyeyim.
Dediğim gibi Senaryo'nun yeni bölümünü açacaktım. Aksilik oldu, kusura bakmayın. Artık <laughs> yarın atacağım bölümü. Şu an hakikaten video çekecek tekrar hani videoda stoklamaya çalışıyorum. Tekrar video çekecek enerjim de kalmadı. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Böyle. Umarım her şey iyiye döner. Her şey çok güzel olur. Twitch gerçekten temiz bir platform olur. Bu dileklerle izleyicilerin ve yayıncıların gerçekten temiz bir şekilde, yayıncıların temiz bir şekilde hak elde ettikleri, izleyicilerin de lan ben bu parayı veriyorum ama nereye gidecek korkusu olmadan yayınlarını izleyip sevdikleri yayıncılara destek vermesi umuduyla. Doğru düzgün destek vermeleri umuduyla. Neyse. Bu da böyle kısa bir podcast gibi oldu. Dediğim gibi hiç planda yoktu. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Moralim biraz bozuk, kusura bakmayın. Görüşürüz. Bay bay. İyi bakın kendinize.